İyi akşamlar dostlar. on üç Kasım iki bin yirmi üçte saat onu otuz üç geç arkadaşlar. Kamuyu aydınlatma platformuna Say Yenilenebilir Enerji Ekipmanları Sanayi ve Ticaret A Ş'den ihale süreci sonucu diye arkadaşlar bir K A P bildirimi geldi. Rüzgar enerji endüstrisi sektöründe yeni ihale alınması hakkında diye arkadaşlar bir K A P haber. Hemen bakalım nedir ne değildir diye. İhale konusu Rüzgar Türbin Kulesi iç aksamlar diye geçiyor. İhaleyi açan taraf arkadaşlar Vieira Alves Metalcomunica S A diye bir firma arkadaşlar. yirmi dokuz Eylül'de bir bir teklif verilmiş. İhalede arkadaşlar tabii ki on üç Kasım'da yani bugün açıklanmış. İhale uhdemize kalmıştır diyor. Toplam arkadaşlar sekiz yüz elli bin yüz seksen sekiz euro ki bu da yaklaşık yirmi beş buçuk milyon liraya tekabül ediyor. İhale bedelinden ortaklık payına düşen kısım yüzde yüz arkadaşlar şirket almış. Peki ortaklık payına düşen kısmın kamuya açıklanan son gelir tablosunun brüt satış hasılatı oranı yüzde beş nokta iki iyi ki yani iyi bir rakam arkadaşlar yüzde beş nokta iki, hemen okuyalım. Bilindiği üzere şirketimizin rüzgar enerjisi endüstrisi sektöründe ve diğer faaliyet alanında satış ve pazarlama çalışmaları kesintisiz olarak sürmektedir. Bu çerçevede şirketimiz tarafından ilgili ünvanlı müşterimize verilen teklifler onaylanmış bulunuyor. Konu üretimlerimiz müşterimizin Portekiz'de yerleşik üretim tesislerine sevk edilecektir. Tekliflerin toplam tutarı sekiz yüz elli bin yüz seksen sekiz euro olup teslimlerin iki bin yirmi dört yılı ilk çeyreğinde tamamlanması beklenmektedir. Hayırlı olsun diyelim şirket için arkadaşlar. Gayet de güzel. Böylelikle şirketimiz Portekiz'de yeni bir müşteri kazanmıştır diye yazıyor. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.